Geçenlerde bir takipçim mesaj attı ve dedi ki abi rahmetli dedemle hiç birlikte çekilmiş bir fotoğrafımız yok. Keşke olsaydı. Bunu yapay zeka ile yapmanın bir yolu var mı? Bu cümleyi duyduğumda eminim birçoğunuzun aklından geçen o keşkenin ne kadar derin olduğunu anladım. Bazen en büyük pişmanlıklarımızdan biri o anları ölümsüzleştirecek bir fotoğraf karesine sahip olmamaktır. Ben de sizin için bu videoda sadece birkaç basit adımla aramızdan ayrılmış veya sizden uzakta olan sevdiklerinizle yan yanaymışsınız gibi göründüğünüz o hayalinizdeki fotoğrafı ücretsiz nasıl oluşturabileceğinizi adım adım anlatacağım. Hazırsanız bu duygusal ve teknolojik yolculuğa başlayalım. Bu işlemi iki ana adıma ayıracağız. İlk adım kullanacağımız fotoğrafları hazırlamak. İkinci adım ise bu fotoğrafları yapay zeka ile birleştirmek. Birinci adım, özellikle eski ve yıpranmış bir fotoğraf kullanacaksak önce onu günümüz teknolojisiyle en iyi hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için Freepik sitesinin içerisinde bulunan ücretsiz aracı kullanacağız. Tarayıcımıza freepik.com yazıp siteye giriş yapıyoruz. Üst menüde göreceğiniz AI Suite yani yapay zeka paketleri sekmesinden Image Editor yani görsel düzenleyiciyi seçiyoruz. Şimdi iyileştirmek istediğimiz fotoğrafı buraya yüklüyoruz. Bu dedenizin, anneannenizin veya herhangi bir yakınınızın eski, belki de siyah beyaz bir fotoğrafı olabilir. Fotoğraf ne kadar net olursa sonuç da o kadar iyi olur. Bunu kesinlikle unutmayın. Fotoğrafımız yüklendi. Bakın oldukça eski görünüyor. Şimdi sihirli kısma geliyoruz. Alttaki komut satırına çok basit bir şey yazacağız. Colorize and Restore the photograph. Yani görseli renklendir ve restore et yazıp oluştur butonuna tıklıyoruz. Ve işte sonuç. Saniyeler içinde siyah beyaz ve yıpranmış fotoğrafımız capcanlı renklere kavuştu ve tüm kusurları giderildi. Sanki dün çekilmiş gibi değil mi? Bu harika görseli sağ üstteki download butonuna basarak bilgisayarımıza indiriyoruz. Birinci adım tamam. Şimdi geldik en heyecan verici kısma. Hazırladığımız bu güzel fotoğraf ile kendi fotoğrafımızı birleştireceğiz. Bunun için RunwayML adlı yapay zeka platformunu kullanacağız. Runway yeni kullanıcılara 125 ücretsiz kredi tanımlıyor ve bu işlem için bu krediler fazlasıyla yeterli. Runwayml.com'a giriş yapıp ücretsiz bir hesap oluşturuyoruz. Hesabınıza girdikten sonra sol menüden Generate Images'e yani görsel oluştur sekmesine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda referans kısmından sırayla Upload butonuna tıklayıp kendi güncel fotoğrafımızı ve az önce Freepik'te hazırladığımız sevdiğimiz kişinin fotoğrafını buraya yüklüyoruz. Çünkü biz var olan iki görselden yeni bir görsel oluşturacağız. Biraz bekledikten sonra iki fotoğrafımız da hazır. Şimdi yapay zekaya ne yapmasını istediğimizi yazıyoruz. Yani bir prompt yazacağız. İyi bir sonuç için komutumuzun detaylı olması oldukça önemli. Örneğin şöyle bir komut yazabiliriz. Parlak ve doğal görünümlü bir fotoğrafta genç bir adam ve yaşlı bir adam rahat bir oturma odasında kanepede yan yana oturuyorlar. Birbirlerine yakın otururlar, nazikçe gülümserler ve sıcaklık ve rahatlık hissi yayarlar.
Arka planda oturma odası yumuşak bir ışıkla aydınlatılmıştır. Odada perdeler, sehpa ve bitkiler gibi birkaç ev dekorasyonu öğesi bulunmaktadır. Fotoğraf doğal renkleri ve dengeli ışıklandırmasıyla gerçekçi ve samimi bir aile fotoğrafı havası yansıtmaktadır. Genel atmosfer dostane, sıcak ve içtendir. Bu komutu prompt kutusuna yapıştırıyoruz ve Generate butonuna tıklıyoruz. Siz hiç merak etmeyin, sizin için hazırladığım örnek prompt dosyasını ve site linklerini açıklama kısmında paylaşacağım. Siz dilerseniz paylaştığım promptları aynı şekilde kullanabilirsiniz veya fotoğrafta kullanacağınız kişileri, zamanı ve mekanı değiştirerek istediğiniz gibi yeni görseller oluşturabilirsiniz. Ve işte sonuç karşınızda. Yapay zeka verdiğimiz iki fotoğrafı ve komutu analiz ederek yepyeni, sanki gerçekten yıllar önce birlikte çekilmiş gibi duran bir fotoğraf karesi oluşturdu. O hiç var olmayan anı bizim için ölümsüzleştirdi. Elbette bazen ilk denemede mükemmel sonuçlar vermeyebilir. Farklı komutlar deneyerek, fotoğrafın yerini değiştirerek birkaç deneme yapmaktan çekinmeyin. Ama gördüğünüz gibi işlem temelde bu kadar basit ve sonuçlar gerçekten inanılmaz. Evet, ne düşünüyorsunuz? Teknolojiyi sadece iş veya sadece eğlence için değil, aynı zamanda böyle anlamlı anılar yaratmak için de kullanabiliyor olmak bence harika bir şey. Bu arada sosyal medyada, Instagram'da veya başka platformlarda gezerseniz rahmetli yakınınızla fotoğrafınızı yapıyoruz diyerek bu gösterdiğim yönteme benzer yöntemler kullanarak insanlardan para talep eden onlarca sayfa göreceksiniz. Ben ise bu bilgiyi duygusal anıların manevi açıdan sizi mutlu edeceğini düşündüğüm için tüm sırlarıyla birlikte tamamen ücretsiz olarak anlatmak istedim. Amacım herkesin bu teknolojiye ulaşabilmesi ve kendi anılarını özgürce yaratabilmesiydi. Bu değerli bilgiye karşılık sizden tek bir ricam var. Videoya bir beğeni bırakarak ve kanalıma abone olarak bana destek olursanız sizin bu desteğiniz sayesinde bu gibi faydalı bilgileri daha fazla insana ulaştırmaya devam edebiliriz. Eğer siz de bu yöntemi denemek ve sevdiklerinizle o hayalinizdeki kareye kavuşmak istiyorsanız videonun açıklama kısmına kullandığım sitenin linklerini bıraktım. Ayrıca en iyi sonuçları alabileceğiniz detaylı prompt örneklerini de oraya ekledim. Bu videonun bir kişinin bile yüzünde bir tebessüm oluşturmasını umuyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.